Arkadaşlar bugün Tek Blok serinin ikinci videosundayım. Bu tarz şeylerin gelmesini istiyorsanız 10.000 like atın.
Anne
10.000 abone atın. Ve başlayalım artık. Bir önceki videomuzda ev yapmıştık, hatırlıyorsunuz.
Yani
Odunlarımızı kıralım. Dur, aşağı inemiyorum.
arkadaşlar şimdi biz
Şöyle
beraber kadar
odunlarımızı burada. Evimizi birazcık daha büyüteceğiz. Arkayı birazcık daha büyüteceğiz. Arka bahçeyi. Arka bahçe yapacağız bu bölümde.
arkadaşlar
Birazcık uzun olacak. Ve odundan bir arka bahçe yapacağız. Evet arkadaşlar, bir şey sormuştum anneme. Şöyle şundan, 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 şundan. Arka bahçemize artık başlayalım yani. Aslında arka bahçe değil de oraya bir bahçe yapacağız. Şu an arka bahçenin köprüsünü yapıyoruz. Sandıktaki odunlarımızı da alalım arkadaşlar. Şöyle. Sandıktaki odunlarla da bir şeyler arka bahçemize tamamlamayalım. Taşa gelmişiz bu arada arkadaşlar. Taş gelecek herhalde. <clears throat> Herhalde şöyle şey yapalım. Şöyle. Arkadaşlar yanlış yaptık deseydik bir de o zaman yanardık işte. Üzerimizdeki bütün odunlar gidiyor. Bir önceki videomu izlemediyseniz izleyin. O video da çok güzel oldu.
Yarın video atamayabilirim. Atabilirim de onu bilmiyorum. Belki atabilirim, belki atamam arkadaşlar. Onu ben bilmiyorum.
Orada bekle bizi
Böyle birazcık
tamam mı? Tamam. Besini
şey yapıyoruz. 3 dakika. Arka bahçeyi bu videoda tamamlayabilirim bilemeyiz. Çünkü video 7 dakikaya gelsin kapatacağım videoyu.
Ben de yakala.
Arka bahçe tam tamam olur inşallah. Çünkü arka bahçemiz birazcık büyük olacak.
Şimdi sen bana at, ben yakalayayım. Şimdi ben sana.
Evet, böyle koyuyoruz.
Ama sen bana at.
Bu tarz videolar çok gelecek.
Artık
Böyle tek blok serisi, adada kalma falan filan.
bunu da ben atayım.
Böyle çok gelecek bu videolar. Arka bahçemizi bitiriyoruz bu arada arkadaşlar. Ben bir tane bu kazma yapacağım. Ama o zaman bitti. Ne yapacağım? Ay, oldu.
Lütfen.
O da yok. Böyle çok sitemiz var biliyorum. Sandıktan sit alalım. Şöyle bir tane kazma alalım. Şuna birazcık gidelim mi? Lay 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 lay. İlk odunumuzu aldık. Ay, ilk taşımızı aldık arkadaşlar. Ha.
Sen
Evet.
Şansına başına yok.
Bunları bir dönüştürelim. Hemen geliyorum. Tamam, dönüştürdükten sonra geldim arkadaşlar. Arka bahçeye gidelim. Arka bahçeyi tamamlayalım. Şöyle. Bloklar dursun. Bir kılıç, kürek falan da yapalım. Sonra ne yapacaktık? Arkadaşlar bence birazcık daha taş kasalım diyorum ya. Bir dahaki videoya birazcık taşımız olsun. Taş gelmiyor ama arkadaşlar hiç. Tamam arkadaşlar. Şöyle bir bundan yapalım. İki tane mi yaptım? Evet, iki tane. Şöyle. Koyalım. İki, şunu da koyalım. Bunu da, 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 bunu da.
Elini aç anne.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu sevdiyseniz bu videoya beğeni atın. Bu videoyu çok sevdiyseniz tabii. Abone de olun. Unutmayın 5000 like atacaksınız.
Like atmayı.
Bye bye.